Değerli izleyenler, Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Türkiye Sanayici İş Kadınları ve İş Adamları Konfederasyonu Doğu Anadolu Bölge Başkanlığı'na getirildi.
Türkiye Sanayici İş Kadınları ve İş Adamları Konfederasyonu Doğu Anadolu Bölge Başkanlığı'na Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık getirildi. SANKON Genel Merkezi Sözcüsü Ali Gün konuyla ilgili yaptığı açıklamada, SANKON Doğu Anadolu Bölge Başkanlığı'nın Elazığ'da kurulu olduğunu belirterek, Doğu Anadolu Bölge Başkanlığı'na Elazığ ve Doğu Anadolu'nun sevilen iş kadınlarından Profesör Doktor Yasemin Açık atanmıştır. Profesör Doktor Yasemin Açık, kuruluşumuzu ve kuruluşumuzun Genel Başkanı Nezaket Emine Atasoy hanımefendi'yi Türkiye iş dünyasında Doğu Anadolu bölgesi illerinde, kamu kurum ve kuruluşlarında en üst düzeyde temsil edebilir dedi. SANKON Doğu Anadolu Bölge Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık ise, konfederasyonun bölgede daha etkin bir şekilde faaliyetler gerçekleştirmesine gayret edeceklerini vurgulayarak, Doğu Anadolu bölgesi ülkemizde sosyoekonomik gelişmişlik endeksinin en düşük olduğu bölgedir. Ülkemizin 2023 hedeflerine ulaşabilmesi için bölgeler arasındaki gelişmişlik farkının azaltılması ve yerel kalkınmanın sağlanması gereklidir. Bu çerçevede iş insanları ile iş dünyasında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarının işbirliği içerisinde yeni projeler ve faaliyetler gerçekleştirmesine ihtiyaç duyulmaktadır. SANKON olarak Doğu Anadolu bölgesinde yaşanan sorunların çözümüne katkı sunmak ve bölgesel gelişmenin sağlanmasına destek olmak amacındayız. Bu amaç çerçevesinde bundan sonraki süreçte bölgede daha etkin çalışmalar gerçekleştireceğiz. Bu çalışmaların, projelerin ve faaliyetlerinde merkezi Elazığ olacaktır. Elazığ'ın bölgemizin lokomotif kenti olması ve bölgenin kalkınmasına katkı sağlaması için emek harcanacaktır, dedi.